Diyormuşsun olmaz bak bu ilişki sana da yakışır bir zengin piçi. Çıkmazsın olmazsa sen benimlesin. Olmasın cebimde bir tomar para. Kardeşimle kaldım kuru soğana. Bir parça ekmekle çıktık yollara. Yürüyoruz yine karanlıklara. Yollarım çok uzun, zaman geçmiyor. Besteler bitmiyor, esrar yetmiyor. Geceler çok soğuk, duman gelmiyor. Bu dünya artık beni çok bunaltıyor. Soruyorum sana aşk nedir diye. Cevabın ortada, pahalı bir elbise. Hediye almasam küsersin diye. Para biriktirmiştim o özel güne. Cam gibi kırıldıkça keskinleşirdik. Stat yollarında kaç ömür yedik. Olsun be güzelim, biz bunu seçtik. Ayrılmasaydık söyle evlenir miydik? La lay la lay la lay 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 lay. La lay la lay la lay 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 lay. La lay la lay la lay.
Böyle şöyle bir 35-10 saniye.
Lay la lay la lay la lay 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 lay.